Herkese merhabalar, Şekerli ve Tuzlu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere garantili tam ölçülü şekerpare tarifi hazırladım. Buyurun tatlının yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şekerparenin şerbetini hazırlıyorum. Bunun için üç buçuk su bardağı su ve şeker kullanıyorum. Aynı miktarda. Üzerine biraz limon sıkıyorum. Daha sonra üzerine atıyorum. Şeker ve suyu hiç karıştırmadan kaynamaya bırakıyorum. Bunu yapmamın sebebi, eğer şeker ve suyu birlikte karıştırırsak tenceremizin yan kısmına şeker tanecikler bulaşacaktır ve şerbetimizin şekerlenmesine sebep olacaktır. İlk kaynar kaynama sadece iki dakika kaynatıyorum. Daha sonra altını kapatıyorum. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Lütfen önceden şerbeti hazırlayalım. Daha sonra şekerparemizin hamurunu hazırlayalım. Uygun bir tabağın içerisine yüz yirmi beş gram kadar oda sıcaklığında tereyağı veya margarin ilave ediyorum. iki adet yumurta, bir tanesini sarısını üzeri için ayırdım. Yarım su bardağı pudra şeker ve iki buçuk yemek kaşığı ince irmik. Bu aşamada bir paket vanilya da ilave edebilirsiniz. Şu anda elimde olmadığı için ben ilave etmedim. Ama sizler mutlaka ilave edin lütfen. Malzemeleri öncelikle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Unu ilave ederken lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Şu anda sadece iki su bardağı un kullandım ve bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Bazen yumurtaların büyük olduğu için daha fazla un içerir. Şu anda benim kullandığım yumurta küçük olduğu için sadece iki su bardağı kullandım. En önemli püf noktası arkadaşlar, hamurun yumuşak olmasıdır ve aynı zamanda ele yapışmamasıdır. Bir diğer püf noktası pişirme aşamasındadır. Sizler için paylaştım. Hamurun kıvamı sizlere göstereyim. Gayet yumuşak ama aynı zamanda ele yapışmıyor. Eğer elinize yapışıyorsa yarım yemek kaşığı kadar un ilave edebilirsiniz. Ama gerçekten kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü şekerpare hamuru o kadar hassas ki bir e, yemek kaşığı un bile bütün tarifi değiştirebilir. Daha sonra rulo şeklinde yapıyorum ve yirmi eşit parçaya kesiyorum. Bu aşamada dilerseniz şekerparelerinizi küçük veya büyük yapabilirsiniz. Elimle öncelikle yuvarlıyorum. Daha sonra ve şekerparenin şeklini veriyorum. Dilerseniz yuvarlakta yapabilirsiniz.
Tepsimi hiçbir şekilde yağlamadım arkadaşlar. Zaten yağlamamıza gerek yok. Şerbetli tatlılarda özellikle tepsi yağlamıyoruz. Bu tarifi yıllardır hazırlıyorum ve gerçekten kim yediyse tadına bayılmıştır. Gerçekten tadı da oldukça lezzetlidir. Aynı pastanelerden alınmış gibi, hatta daha da güzeldir. Sizlerin de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınız, fikirleriniz gerçekten benim için çok önemlidir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ayırdığımız bir tane yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyorum. Bol bir şekilde sürebilirsiniz. Gerçekten hiç yumurta kokusu gelmiyor. Bundan emin olabilirsiniz. Yumurtalarını sürdükten sonra çatalın arka kısmıyla şekillerini veriyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyorum. Lütfen böyle içini çeke çeke pişirmeye özen gösterelim. Yaklaşık otuz beş kırk dakika arasında pişiyor. Şekerparemiz fırından çıkarır çıkarmaz üzerine şerbetini döküyoruz. Hiçbir şekilde bir dakika bile beklemiyorum ben. Lütfen bu aşama çok önemli arkadaşlar. Aksi takdirde şerbetini güzel bir şekilde içerisine çekmiyor. Dediğim püf noktalara dikkat ederseniz Allah'ın izniyle sizler de daha güzelini yapacaksınız. Şerbetin hepsini gördüğünüz şekilde döktüm. Şimdi en az beş altı saat mutlaka bekletiyorum. Ne kadar bekletirseniz şekerparenin bir o kadar lezzeti artacaktır. Çünkü içerisine böyle şerbetini çekiyor ve gerçekten muazzam oluyor. Hatta size tavsiyem bir gün öncesinden yapın. Gerçekten efsane oluyor. Sizler için hemen sunum yapıyorum. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Elimden geldikçe püf noktalarını sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar hazır aklıma gelmişken bütün malzemeler oda sıcaklığındaydı.
Bakın sizlere iç kısmını göstereyim. Hiçbir şekilde şerbetini çekmedi falan yok. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Hatta özellikle bu kısmı sizlere çatalla göstermek istemedim. Bakın kum gibi dağılıp gidiyor. Çok güzel bir tarif gerçekten. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.